Survivor'da bu haftanın dördüncü, yani son kadın elenme adayı bakın kim oldu. Olaylı konsey. Acun Ilıcalı son anda sürprizi patlattı. Kırmızı takımdan bir erkek mavi takıma geçecek. Bakın bu haftanın son kadın elenme adayı hangisi olmuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da mavi takımın tüm kadınları potada. Çünkü iki dokunulmazlığı üst üste kaybettiler. Fakat haftanın son dokunulmazlığını maviler kazanınca dördüncü elenme adayı kırmızılardan çıkacak. Ve bu da Meryem, Sema ve Aycan üçlüsünden birisi olacak. Peki ama Yağmur nerede? Diyecek olursanız zaten o hali hazırda potada. Geçen hafta Almeda'nın gitmesinden dolayı yarışmacıların psikolojisi etkilendiği için Acun Medya hiçbir kadını elememe kararı aldı ve böylelikle Yağmur zaten potada olduğu için adı yazılamayacak. Yani Aycan, Meryem ve Sema üçgeninde bir eleme izleyeceğiz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Aycan, Sema ve Meryem üçgeninden potaya giren son kadın ismi öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.